Aziz Müslümanlar, birçok hadiste amellere değer kazandıran ilk girişimin, ilk olması gereken şeyin niyet olduğu üzerinde durulmuştur. Çoğu zaman yaptığımız amellerin sonucunu belirleyebilme kudretine sahip olmadığımızdan dolayı bilinçli, sahih, temiz bir niyet, ihlas önem kazanmaktadır. Yapılan amelin niyetle beraber şeriata uygun bir şekilde yapılması gerekmektedir. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fî kitâbil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ec'altum siqâyetel hâcci ve imâretel mescidil harâmi kemen âmene billahi vel yevmil âhiri ve câhede fî sebîlillâhi lâ yestevûne indellâh vallâhu lâ yehdil kavmez zâlimîn. Sadakallâhul azim. Aziz Müslümanlar, birçok hadiste amellere değer kazandıran ilk girişimin, ilk olması gereken şeyin niyet olduğu üzerinde durulmuştur. Bunlardan en meşhur olan hadis, ameller niyetlere göredir, kişiye ancak niyet ettiğinin karşılığı vardır hadisidir. Başka bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, müminin niyeti amelinden büyüktür buyurmaktadır. Çoğu zaman yaptığımız amellerin sonucunu belirleyebilme kudretine sahip olmadığımızdan dolayı bilinçli, sahih, temiz bir niyet, ihlas önem kazanmaktadır. Fakat sağlam bir inanç, salih bir düşünce, salih bir niyet kadar salih amel de önemlidir. İbadet fıkhı niyete birinci önceliği vermektedir.
Bir ameli ibadet yapan sahih ve temiz niyettir. Örneğin bir spor salonunda yıllarca spor yapmak cihat geçmez. Ama cihada yapma niyetiyle bir kimse spor yapıyor ise o yaptığı spor cihat ameli olarak geçer. Ama yaptığı sporun niyete rağmen geçebilmesi için o ortamın da düzgün, İslam'a uygun bir ortam olması gerekmektedir. Mesela kadın erkek karışık bir yer olmamalıdır. Putlardan temizlenmiş olmalıdır. Çıplak erkeklerle beraber bir yerde olmamalıdır. O halde sadece iyi niyet yeterli değildir. Yapılan amelin niyetle beraber şeriata uygun bir şekilde yapılması gerekmektedir. Aziz Müslümanlar, sahih bir niyetin, sağlam bir düşüncenin, hastalıksız bir kalbin, temiz bir inancın özelliğini, önceliğini ve bunların salih amellerle korunması gerektiğini hubut kavramı bağlamında dilimizin döndüğünce kısaca izah etmeye çalışacağız. Hani habita a'maluhum, amelleri boşa gitmiştir. Hubut kavramı özellikle önemli. Hebete kök harflerinden türeyen hubut kavramı bir şeyin sonuçsuz kalması, boşa çıkması demektir. Ameller ortaya koyuyor insanlar. Ameller yapıyorlar. Büyük büyük ameller. Eğer boşa çıkıyorsa, Allah katında bir karşılığı yoksa bunu bilmek zorundadır insanlar. Bilmek zorundayız. Amellerin, insan eylemlerinin bütün çabalara rağmen bazen bırakın zaferle sonuçlanmasını, hedefin çok az bir kısmını dahi gerçekleştiremediği aşikardır. İnsanın eylemlerinin zaferle sonuçlanabilmesi için doğru bir kalkış şarttır. Ancak yeterli değildir. Doğru bir kalkışla beraber süreklilik hayatın tamamını kuşatmış olması gereklidir, önemlidir. Aziz Müslümanlar, Allah katında sahih bir imanla, tevhidle yola çıkan kimselerin kaybetmesi, yenilmesi mümkün değildir.
Sağlam niyette yola çıkan müminlerin, sağlam ameller ortaya koyan müminlerin yenilgileri mümkün değildir. Dünya hayatındaki görece başarısızlıklar müminleri üzmemelidir. Çünkü ahiret yurdu dünya hayatının yanında karşılaştırılamayacak derecede üstünlüklere sahiptir. O halde İslam itikadının ilkelerinden taviz vermeden, ayrılmadan hayatı yaşayanların kaybetmesi mümkün değildir. Yani müminler için salih amelden ayrılmadıkları müddetçe amellerinin boşa çıkması mümkün değildir. Aziz Müslümanlar, bir amelin, bir eylemin Kur'an'a göre gerçek bir başarı sayılabilmesi için imanla anlamlandırılması gerekmektedir. Müşriklerin namaz kılmaları, oruç tutmaları, hac etmeleri, hac mekanına saygı göstermeleri onların hayatlarının bütünlüğünde sergiledikleri şirk eylemini temize çıkarmaz ve amellerinin boşa çıkmasını engellemez. Hutbenin başında okumuş olduğum ayet-i kerime Tevbe 19 ve 20. ayet-i kerimelerde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey müşrikler! Siz hacılara su verme, mescid-i haramı onarmayı, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ve Allah yolunda cihad edenlerle bir mi tuttunuz? Bunlar Allah yanında asla bir olmazlar. Allah zalimler topluluğuna yol göstermez. İman eden, hicret eden, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla savaşanların Allah katında dereceleri daha büyüktür. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. Aziz Müslümanlar, Allah'ın dinine bir kültür, bir adet veya folklor olarak bakmak saygısızlıktır. Bir kültürel faaliyet, İslami amellere bakmak saygısızlıktır. Çünkü iman etmek hayatın tümünü kuşatan bir hadisedir. Merkeze İslam'ı, Kur'an'ı yerleştirmek demektir. Kur'an'a göre bir hayatı öncelemek demektir. Adet yerini bulsun diye belli kutsallara rutin bir şekilde sahip çıkıyormuş gibi yapmak, ayette görüldüğü gibi amellerin boşa çıkmasını engellemez. Allah'ın nişanelerine, mescitlerine saygı göstermek, onları inşa etmek, onarmak bütüncül bir mücadeleyle anlamlıdır. Ve bu işleri ancak müminler yaparlar. Aziz Müslümanlar, kimlerin amelleri boşa çıkar? Kalpleri hastalıklı, İfsat ve fitnenin yayıcılığı esası üzerine kurulu ideoloji sahiplerinin amelleri boşa çıkacaktır. Dinden dönen, tevhidden yüz çeviren veya kafir olarak ölenler ebedi olarak cehennemde olacaklardır. Çünkü onların yaptıkları mevzi iyilikler hayatlarını feda ettiklerinin yanında hiç kalacağından ateşe atılmayı hak etmişlerdir. Bakara suresi 217. Kim dininden döner ve kafir olarak ölürse işte onların yaptıkları dünyada da ahirette de boşa çıkmıştır. Ve onlar ateş halkıdırlar, orada ebedi olarak kalacaklardır. Evet, kafirlerin amelleri boşa çıkar. Mürtetlerin, dinden dönenlerin amelleri boşa çıkar. Ahirete kavuşmayı yalanlayan, yeniden dirilişi inkar eden, hesap gününü inkar eden, yokmuş gibi yaşayanlar, lokal iyiliklerinin de onlar için değeri olmayacaktır. Araf suresi 147. Ayetlerimizi ve ahirete kavuşmayı yalanlayanların amelleri boşa çıkmıştır. Bütün güçleriyle müminlerle beraber olduklarını söyleyen münafıkların, bütün güçleriyle mümin olduklarını, müminlerle beraber olduklarını söyleyen münafıkların kafir ve müşriklerle uzlaşıp tevhid ehline karşı, gerçek müminlere karşı pakt, ittifak kuranların yalancı oldukları, kalpleri imandan nasipkar olmadığı için dünyada yaptıkları iyilikler boşa çıkacak, cehennemden kurtulamayacaklardır. Maide suresi 53. İman edenler de sizinle beraber olduklarına dair bütün güçleriyle Allah'a yemin edenler bunlar mıydı derler. Onların bütün yaptıkları boşa gitmiş, hüsrana uğramışlardır. Allah'a nefsinin kötü arzularını, tağutları, sahte ilahları ortak koşmak iyiliklerinin üstünü örter. Çünkü şirk pisliktir. Pislik üzerine kurulmuş zihniyet temiz bir şey beklemek mümkün değildir, beklenmez. Şirk ve Müslüman müşriklerden asla temiz bir şey beklenmez. Zümer suresi 65. Sana ve senden öncekilere de şöyle vahyedildi. Andolsun eğer Allah'a şirk koşarsan amelin boşa çıkar ve ziyana uğrayanlardan olursun. Bu hitap Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Eğer şirk koşarsan amelin boşa çıkar.
En'am suresi 88. Bu Allah'ın hidayetidir. Onunla dilediği kulları hidayete ulaştırır. Şayet onlar şirk koşsalardı muhakkak ki yaptıkları her şey boşa giderdi. Allah'ın ayetlerini inkar etmek, Allah'ın elçilerini öldürmek, adalete çağıran elçilere eziyet etmek, onları öldürmeye çalışmak amelleri zayi eder. Bugün peygamberler yaşamıyorlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir ve vefat etmiştir. Ama bugün peygamberin öğretisini öldürmeye çalışan ve İslam'a davet eden, adalete çağıran müminlerin söylemlerini kısmaya, onları karalamaya, kötülemeye çalışanlar dikkat etmeleri gerekiyor. Ali İmran suresi 21-22. O Allah'ın ayetlerini inkar edenler, peygamberleri öldürenler, insanlar arasında adaleti isteyenleri öldürenler, onları acı bir azap ile müjdele. İşte onların yaptıkları dünyada da ahirette de boşa çıkmıştır. Onların hiçbir yardımcıları yoktur. Aziz Müslümanlar, dünyevileşen, dünyanın geçici süsünü tercih edip kitabın imamlığını, kitabın önderliğini reddedenlerin sonu husrandır. Yaptıklarının hiçbir değeri ahirette olmayacaktır. Hud suresi 15-16. Kimler dünya hayatını ve süsünü isterse, orada onların isteklerinin karşılığını eksiksiz veririz. Hiçbir zarara uğratılmazlar. Onların ahiretteki payına ateşten başka bir şey düşmez. Dünyada yaptıkları boşa gitmiştir. Amelleri hep batıl olmuştur, iptal olmuştur. Allah'ın indirdiklerinden hoşlanmayan, işlerine gelmediği için düşman kesilen ise kısa süren dünya hayatının ardından ateşin sürekli arkadaşı olacaklardır. Çünkü onlar Allah'ı kızdıran fiillerin peşine takılmışlardır. Hayatlarını böylece heba etmiş, tüketmişlerdir. Muhammed Suresi 8-9. İnkar edenlere gelince onların sonu felakettir. Amellerini de Allah boşa çıkarmıştır. Bu onların Allah'ın indirdiğini beğenmemeleri sebebiyledir. Allah'ın indirdiği kitaptan razı olmamaları sebebiyledir. Allah onların yaptıklarını sonuçsuz kılmıştır. Muhammed Suresi 28. Bu böyledir. Çünkü onlar onu razı edecek şeylerden hoşlanmadılar. Bu yüzden onların amellerini boşa çıkardı.
Aziz Müslümanlar, kafirlerin, müşrik ve münafıkların amelleri ne yaparlarsa yapsınlar, hastane yapsınlar, yol yapsınlar, cami yapsınlar, açları doyursunlar. Bilelim ki Nur 39. ayet-i kerimede anlatıldığı gibi onların amelleri çölde susamış kimsenin gördüğü serap gibidir. Karşılığı yoktur. Veya İbrahim suresi 18'de ifade edildiği gibi fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu kül gibidir. Kazandıklarından hiçbir fayda görmeyeceklerdir. Ahirete hüsrana uğrayacaklardır. Amiletün nasibeh. Haşiye suresi 3. Çalışmış ama boşa yorulmuşlardır. Aziz Müslümanlar, bu ayetler, okumuş olduğum tüm ayetler müminlere hitap ediyor. Kur'an'ı okuyan, Kur'an'la muhatap olmuş müminleri hitap ediyor. Hepimiz kendi üzerimize bu ayetleri almak zorundayız ve Rabbimiz Hucurat suresinde 2. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Dikkat edelim. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinin üzerine çıkarmayın. Birbirinize bağırdığınız gibi ona bağırmayın. Yoksa farkına olmadan işlediğiniz ameller boşa gider. Peygamberin sesinden fazla sesi çıkıyorsa insanların, onun sözlerinden, onun öğretisinden daha düzgün öğretiler ortaya koyduğunu zanneden insanlara bir bakın, amelleri boşa çıkmış demektir. Peygambere hitap ettiği gibi, birbirlerine hitap ettikleri gibi peygambere hitap edenler, peygamberin sözlerine değer vermeyenler bilsinler ki amellerinin ihtimali vardır. Allah bizi ondan muhafaza eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil islam. Allah katında geçerli din, makbul din, Allah katında bizi cennete taşıyacak din İslam'dır.